Evet sevgili arkadaşlar, İstanbul borsasının bugün de önü açık. Daha doğrusu daha çok açık önü. O yüzden korkmadan yatırım yapabilirsiniz. Bugün size hisse senedi olarak tavsiye edelim. Aselsan, Polisan Holding, Vestel Elektronik, Nurol Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı, Borusan Boru, Sabancı Holding, Vakıfbank, BİM, bunları tavsiye ediyorum yatırımcılara. Korkmadan girebilirler. Endeksinde bayağı bir yukarı gitme potansiyeli var. Unutmayın. Zenginler kriz döneminde hisse senedi alırken fakirler maalesef tuvalet kağıdı alıyor. O yüzden biraz uyanık olalım ve yatırım yapmaya çalışalım.